Sevgili seyirciler, ülkemiz bir siyasi partiler cenneti. Demokrasinin vazgeçilmez çoğulculuğu ve kararsız oyların en büyük seçmen kitlesini oluşturması nedeniyle merkez sağda ve solda yeni partiler kurulması için hummalı bir çalışma var. Bu partiler için çaba gösteren isimlere birer birer mikrofon uzattık ve bir cümle ile amaçlarını ve farklarını anlatmalarını istedik. Kemal Öztürk'ün haberi.
Yoksulluğu yenmek ve devlet yapısını değiştirmek.
E, Türkiye'yi her türlü sıkıntıdan kurtarmak.
Türkiye'yi ileride bu siyasi kaostan kurtaracak bir sistem değişikliğidir.
Kuvayi Milli Ateşi'nin canlılığını koruyan, Atatürk ilkeleriyle Türk devrimine yürekten bağlı,
Partimizin amacı soldaki dağınıklığı önlemek ve solda birliği sağlamaktır.
Ulusa, devlete hizmet etmek ve genç neslin önünü açmaktır.
Meclisteki partiler erken seçim için kolları sıvadı. Yani siyaset kulisleri yeniden hareketleniyor. İşte bu koşullarda siyasete yeni soluk getirmeyi ve kararsız seçmeni kazanmayı amaçlayan yepyeni girişimler de görücüye çıkıyor. Ankara sokaklarında sayıları dokuzu bulan bu oluşumların kapılarını çaldık. Her oluşum kendini anlattı. İşte çiçeği burnunda parti girişimleri ve hedefleri. Oluşumun ismi Sosyal Demokrat Halk Partisi. Çizgisi Sosyal Demokrat. Genel Başkan adayı Murat Karayalçın. Oluşumdaki önemli isimler Fikri Sağlar. Kuruluş tarihi Nisan sonu.
Yoksulluğu yenmek ve devlet yapısını değiştirmek. Bu parti Türkiye tarihinde ilk kez doğrudan demokrasinin, temsili demokrasinin değil, doğrudan demokrasinin uygulandığı bir parti olacaktır. Bu yönüyle var olan tüm partilerden farklılık taşıyoruz.
Oluşumun ismi Atatürkçü Ulusal Güçler. Çizgisi Kemalist Sol. Genel Başkan adayı Yekta Güngör Özden. Oluşumdaki önemli isimler Vural Savaş, Osman Özbek, İsmet Solak. Kuruluş tarihi yirmi bir Haziran iki bin iki.
canlılığını, Kuvayi Milli Ateşi'nin canlılığını koruyan, Atatürk ilkeleriyle Türk devrimine yürekten bağlı, demokratik, laik, sosyal hukuk devletini çağdaş olanaklar ve konumlar içinde gerçekleştirip halkına mutluluğu yaşatmak. Bu anlattığım nitelikleri kazandıracak bir ulus devlet yapısını gerçekleştirmektir.
Oluşumun ismi Bağımsız Cumhuriyet Hareketi. Çizgisi Kemalist Sol. Genel Başkan adayı Mümtaz Soysal. Oluşumdaki önemli isimler açıklanmadı. Amaç, farklı oluşumlarla temaslar netice vermezse yeni bir parti kurulması. Kuruluş tarihi belli değil. Oluşumun ismi Yeni Oluşum Hareketi. Çizgisi Sosyal Demokrat. Muhtemel başkan adayı belli değil. Oluşumdaki önemli isimler Yiğit Gülöksüz, İlhan Tekeli, Tarhan Erdem, Aydın Güven Gürkan, Ercan Karakaş, Zekeriya Temizel, Altan Öymen. Kuruluş tarihi belli değil.
Soldaki dağınıklığı önlemek ve solda birliği sağlamaktır. Sol ve sosyal demokrat nitelikli bir parti olacak. Aynı zamanda kendi içerisinde demokratik ve katılımcı bir parti olacak.
Oluşumun ismi Demokrat Parti. Çizgisi Merkez Sağ. Yeni Genel Başkan adayı Melih Gökçek. Oluşumdaki önemli isimler Burhan Özfatura, Cemil Çiçek, Hüseyin Arı. Kuruluş tarihi, yeni kongre tarihi belli değil.
E, Türkiye'yi her türlü sıkıntıdan kurtarmak. Proje Partisi.
Oluşumun ismi Demokrat Türkiye Partisi. Çizgisi Merkez Sağ. Yeni Genel Başkan adayı Mehmet Ali Bayar. Oluşumdaki önemli isimler Süleyman Demirel, İsmet Sezgin. Kuruluş tarihi, yeni kongre tarihi Mayıs.
Demokrasiye, ülkeye, e, ulusa, devlete hizmet etmek ve genç neslin önünü açmaktır. Ben bunu bir özveri olarak kabul etmiyorum. Ben bunu ulusumuzun toplumsal özleminin, arzusunun bir gereği olarak görüyorum. Ve ben bunu ben bunu genç kuşağın önünün açılması olarak görüyorum.
Oluşumun ismi belli değil. Çizgisi Merkez Sağ. Genel Başkan adayı Hüsnü Doğan. Oluşumdaki önemli isimler Hasan Korkmazcan, Ahmet Alkan. Parti kuruluş tarihi Nisan ayı sonu.
Milleti bu ekonomik sıkıntılardan kurtarmaktır. Türkiye'yi ileride bu siyasi kaostan kurtaracak bir sistem değişikliğidir. Kuvvetli bir programla çıkacağız. Güçlü bir programla çıkacağız ve tek parti iktidarını hedef alacağız.
Oluşumun ismi Yurttaşlık Hareketi, çizgisi Merkez Sağ. Genel Başkan adayı Saadettin Tantan. Oluşumdaki önemli isimler açıklanmadı. Amacı merkez sağı birleştirmek. Kuruluş tarihi belli değil. Oluşumun ismi belli değil. Çizgisi Liberal Sağ. Genel Başkan adayı İlhan Kesici. Oluşumdaki önemli isimler açıklanmadı. Kuruluş tarihi iki bin üç.
Türkiye'nin mevcut problemlerini layıkıyla çözmek ve Türkiye'yi yirmi birinci yüzyıla hazırlamak. Siyasi yapılanmada vurguyu, asıl vurgulanması gereken şeyi benzerlikler üstüne yapmak. Yani benzerleri bir araya, mümkün olduğu ölçüde bütün benzerleri bir araya getirmek.
Bizim kuracağımız partide siyasi oligarşi olmayacaktır.
Tecrübeyle biz enerjiyi birleştirmek istiyoruz.
Demokrasi olacak, tam demokrasi olacak.
Lider sultası olmayacak.
Atatürkçülüğü tekelimize almıyoruz.
Proje partisi olduğumuz için kazanacağız.
Yeni parti girişimleri ve yeni lider adayları aynı şeyi söylüyor. Çare bizim partimiz, asıl lider bizim liderimiz. Şimdi Türkiye seçim sandığında elli iki haneli oy pusulasına hazırlanıyor. Yeni partilerin inandırıcılığını ise seçmen sandıkta test edecek.
Bizden bu haftalıkta bu kadar. Aman efendim kimselere randevu vermeyin. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte yine birlikte olalım. İyi akşamlar.